Evet arkadaşlar, Büyük Bakraç'taki bu portföyümüzde 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 birçok daire seçeneğimiz mevcut. Genel özelliklerine girmem gerekirse her daireye özel kapalı otopark olacak ve asansörlü yazlık. Wow! Asansörlü yazlık gerçekten bir nimettir. Asansörlü bir asansörümüz de mevcut. Her dairemizde balkon var. Ayrıca yaz kış kalınabilsin diye Büyük Bakraç'ta şu an için doğalgaz yok ama elektrikli kombi petek sistemi koyacağız. Yani mesela Bandırma'da ailenizle beraber Ocak ayında bile kışın 2 günlük gelip burada doğanın içinde harika bir 2 gün geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi mavi bayraklı sahilimizde tertemiz bir tane deniz anası ya da çöp gibi hiçbir şey bulamazsınız. Genelde aile yeri ama gençler için de güzel yerler var. Tertemiz bir plaj.